Elimde bir çok mühim bir belge var. Belgemizin kaynağı tarih kitabı. Bu 1950 yılına kadar okutulan bir tarih kitabı. 1933 yılında devlet matbaasında basılmış. Artık karanlıkta bir şey kalmayacak. Kabe Mikab yani tavla zarı şeklinde demektir. Kabe'yi tavla zarına benzetmek kimin aklına gelebilir? Yani tavla oynayanın bile aklına bu gelir. Ya aklına sana. gelirim arkadaş ya. Kabe yani. Ondan sonra Kabe çok eskidir. Ne vakit ve kimler tarafından yapıldığı da bilinmiyor. E Kur'an-ı Kerim'de Kabe'nin kısası anlatılıyor ki. Arap ananesi bakın Kur'an değil. Arap ananesi Ka'be'nin inşasını İbrahim peygambere atfetmektedir. Muhammed'in daveti bölümünde diyor ki Muhammed Mekke'de müşriklik muhitinde ve tesirinde büyümüş olmasına rağmen dini meseleler ve dini düşünceler pek derin bir surette zihni işgal ediyordu. Muhammed 40 yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu, yani bu tarih kitabına göre Kur'an Allah tarafından vahiy yoluyla bildirilmemiş de Hz. Peygamber bir tarafa çekilerek Kur'an'ı kendisi uydurmuş gibi anlatılıyor. Muhammed 40 yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davet etti. Buna İslam denir diyor. Kur'an ve vahiy bölümünde deniliyor ki Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber'e bir tek satır yoktur, bir tek kelime yoktur. Çok önemli. Evet. Kur'an'ı doğrudan doğruya Hazreti Peygamber'in eseri gibi yani görüyor bakıp, ve gösteriyor. 1931 yılında basılan liselere yönelik ders kitabında Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Muhammed'in kendi eseri olduğu, oldu, kendi evet. yazdığı ifade ediliyor. Evet. vahiy bölümü çok mühim. İlk vahide deniliyor ki Muhammed'in peygamberliğinin başlangıcına dair birçok rivayetler vardır. Bunlar pek çok efsaneler karışmıştır. Hakikatte peygamberin ilk söylediği Kur'an ayetlerinin ne olduğu kat'i surette malum değildir. Muhammed uzun bir devirdeki tefekkürlerinin mahsulü olan ayetleri lüzum ve ihtiyaçlara göre takrir ediyordu. Bununla beraber kendisini tahrik eden kuvvetin tabiat fevkinde bir mevcudiyet olduğuna samimi surette idi.